Arkadaşlar merhabalar, ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki konuları bitirmiştik. Şimdi geldik denemeye. Deneme ile kampımızı bitireceğiz değerli arkadaşlar. 25 günde konu konu soru çözdük ve deneme çözdük değerli arkadaşlar. Analizler yaptık, konuştuk. Şimdi geldik son denemeye. Hazırsanız hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Sizler için oynatma listesi oluşturdum. Oradan takip edebilirsiniz. Hadi bakalım. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Mısır uygarlığı ile ilgili değildir? Nom, Mısır şehir devletlerine verilen isimdir. Mısır şehir devletlerine verilen isim Nom. Tamamdır. Firavun krallarıdır sevgili arkadaşlar. Kendilerini Tanrı Kral ilan ediyorlardı. Patesi'yi bırakalım. Piramit biliyorsunuz ki genelde Tanrı kralları için inşa edilmiştir. Keops piramitleri örneğini verebiliriz. Hieroglif Mısırlıların resim yazısına verilen isimdir. Cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Patesi ya da Ensi Sümerlerin krallarına verilen isimdir değerli arkadaşlar. Sitelerin başındaki kişilere biz ne diyoruz? Patesi ya da Ensi diyoruz. Kısaca site krallarına diyoruz. Tamam mı? Cevabımız C şıkkı olacaktır. Nom, Firavun, piramit ve hieroglifler Mısır uygarlığı ile ilgilidir. Ancak Patesi Sümerlerle ilgilidir. İkinci sorumuz. Göktürklere ait çalışma yapan bir tarih araştırmacısının yukarıdaki kaynaklardan hangilerinden yararlanabileceği söylenebilir? Şu destanı, Şu ve Alper Tunga destanları Göktürklere ait değildir. Bu destanlar İskit yani Sakalara aittir. Bunu eleyelim. Çin yıllıklarından Göktürklere ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. Biliyorsunuz ki 50 yıl boyunca Çinlerin esareti altında kalmışlardır. Bizans doğru, buradan da ulaşabiliriz. İsmi Yabgu döneminde Bizans'la ilişki yaşanmış sevgili arkadaşlar. Elçi kabul etme, elçi gönderme ilişkileri olmuştu. O yüzden cevabımız en çok zaten Çin kaynaklarından ulaşıyoruz değil mi? ÖSYM de sormuştu. Cevabımız D şıkkı. Geldik 3. sorumuza. Hazreti Ömer döneminde sınırların hızla genişlemesinin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz. Şimdi sınırlar genişledi. Ne gibi sonuçlar bizleri bekledi? Neler yapılacak? Düzenli ordu oluşturulacak mı? Oluşturulacak. Düzenli ordu oluşturulursa daha geniş alanlara yayılabilirsiniz. Ülke yönetim birimlerine ayrılacak. Biz buna ne diyeceğiz? Eyalet sistemi diyeceğiz. Tamam. İkta sistemi uygulanacak. Bakın ikta sistemini getiren Hazreti Ömer'dir. İlk Türk İslam Devleti ise Büyük Selçuklu Devleti'dir. İllere kadı tayini yapılacak. Niye? Hukuk alanındaki karışıklıkları engellemek için. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması Hazreti Osman döneminde yaşanmıştır sevgili arkadaşlar. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Kitap haline getiren Ebu Bekir, çoğaltan Hazreti Osman'dır. Tamam. Dördüncü soru. Gazeliler ve Selçuklular Abbasi Halifeliğini aşağıdaki devletlerden hangisinin baskısına karşı korumuşlardır? Şimdi Tahiri, Safari, <clears throat> İdrisi, Abbasilerden ayrılan Tevaifi Mülük devletleridir. Yani küçük devletçiklerdir. Tamam mı? Bunlar İran'da, bunlar Kuzey Afrika'da. Şimdi Fatimi ve Büveyhi kaldı. Fatimi Abbasilerden ayrılmadı. Fatimiler bir müddet Kudüs'ü ele geçirdiler. Ancak Haçlılar Kudüs'ü geri aldı. Halifeliği de bir müddet kullanmışlardır. Fatimilere son veren Eyyubilerdir. Cevabımız Büveyhiler olacaktır. Büveyhilerin baskısından kurtaran Gazneli Mahmut'tur. Sultan ünvanını alacak. Büveyhilere tamamen son veren Tuğrul Bey'dir. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanını alacaktır değerli arkadaşlar. Tamam, Sultan Gazneli Mahmut, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı Tuğrul Bey. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdakilerden hangisine zemin hazırlamıştır? Osmanlı Beyliği Orhan Bey döneminde Bursa, İznik, Gemlik ve İzmit'in fethini gerçekleştirmiştir. Şimdi burada Anadolu'nun ticaret merkezi haline gelmesinde hayır, daha değil. Osmanlı henüz kuruluş aşamasında. Henüz ki zaten Anadolu zaten ticaret merkeziydi. Ticaret yolları üzerindeydi. Bizans'ın Anadolu'da toprağa kalmamasına bunu bırakalım. Bizans'ın Mora Yarımadası'ndan çekilmesine, Mora'yı tamamen fetheden, tamamen demeyelim de Mora'yı fetheden ve Bizans'ın yeniden dirilmesini engelleyen Fatih'tir. Karamanoğulları'nın itaat altına alması, ilk kez itaat altına alan Yıldırım Beyazıt, tamamen son veren 2. Beyazıt'tır. Anadolu beyliklerinin birleşmesine Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kesin olarak sağlayan Yavuz Sultan Selim olarak geçer. Cevabımız B şıkkı. Değerli arkadaşlar, özellikle Maltepe Savaşı'ndan sonra Orhan Bey Bizans'ı mağlup ediyor ve Bizans'ın Anadolu'yla bağlantısı kesiliyor. Tamam. Cevabımız B şıkkı. Altıncı sorumuz. Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarlken'e karşı Fransa'ya destek için kapitülasyon veren, Avrupa Hristiyan Birliği'ni engelleme politikası izleyen Osmanlı Padişahı kimdir? Fatih Sultan Mehmet Venedik'e imtiyaz veriyor. Tamam mı? Ticareti canlandırmak için. Yavuz Sultan Selim döneminde seferler genelde doğu yönlü olmuştur değerli arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman doğru. 3. Selim denilince aklımıza Nizam-ı Cedid geliyor. 4. Murat denilince aklımıza Bağdat geliyor değil mi değerli arkadaşlar? Fatih-i Bağdat olarak bilinir. O yüzden cevabımız Kanuni Sultan Süleyman olacaktır. Akıllı bir siyaset izliyor değerli arkadaşlar. Martin Luther'e para gönderiyor. Şarlken'e karşı Fransa'ya, yani Fransa ile ittifak yoluna gidiyor. Kanuni bildiğiniz gibi dizilerde gördüğünüz Kanuni değil değerli arkadaşlar. 7. sorumuz. Evet. Yukarıdakilerden hangileri Vezir-i Azam'la ilgili doğru bir bilgi değildir? Padişah tarafından atanır veya azledilir, öldürülebilir de. Padişah adına devleti yönetir. Niye? Çünkü padişahın tuğrasını kendisi taşır. Padişahın elidir. Serdar Ekrem sıfatıyla orduyu komuta eder. Hocam bu ne demek? Başkomutan demek. Doğru. Fethedilen toprakların kayıtlarını bu tutar. Oho, bunu tutan nişancıdır. Dikkat edelim. O yüzden cevabımız ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Evet, 8. sorumuz.
Birinci Dünya Savaşı başladığında tarafsız kalan Bulgaristan'ın ittifak grubunda savaşa katılmasında aşağıdaki olaylardan hangisi etkili olmuştur? A şıkkı Rusya'da Bolşevik ihtilalinin çıkması. Hayır, Rusya'da Bolşevik devrimi çıktığı için Rusya savaştan çekilmek durumunda kaldı. Osmanlı Devleti'nin gizli antlaşmalarla İtilaf Devleti tarafından paylaşılması. Osmanlı savaşa katılır katılmaz İtilaflar gizli antlaşmalara başvurdular. Almanya müttefiki olan İtalya'nın, hayır, bu dönemde İtalya saf değiştiriyor. Dikkat edelim. İtilaf Devletleri'nin Çanakkale cephesinde yenilmesi doğru. Wilson ilkeleri savaş sırasında yayınlanan ilkelerdir. ABD Başkanı tarafından yayınlandı. İlkeler savaşın kısa sürede bitmesinde etkili olmuştur değerli arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Çanakkale cephesi Osmanlı'nın başarısıyla tamamlanınca Bulgaristan ittifak bloğuna katılmış ve böylece kara bağlantısı sağlanmıştır. Cevabımız D şıkkı. 9. sorumuz. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda Türk ordusunun aldığı yenilgi üzerine TBMM'de önlemlerinden hangileri alındı? Ben buraya yıldızı bıraktım. Bu soruyu doğru yapanlar yorumda belirtsinler. Çoğu kez bu soruyu paylaştım ve öğrencilerim bu soruda düştüler. Niye? Çünkü soruyu dikkatle okumadılar. İnşallah düşmemişsindir. İnşallah. Şimdi bakacağız. Başkomutanlık yasasının kabulü. Doğru mu? Doğru. TBMM'de Başkomutanlık yasası kabul edildi. 3 aylık süreyle Başkomutanlık yetkisi kime verildi? Mustafa Kemal'e. Tekalifi Milli Emirlerinin yayınlanması. Tekalifi Milli Emirlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi yayınlamadı. Tekalifi Milli Emirlerini Başkomutan Mustafa Kemal yayınladı. Dikkat et. Düşme. Kelime oyunlarına gelme. Hıyaneti Vataniye Kanunu Eskişehir Kütahya Savaşları'ndan önce zaten kabul edilmişti. TBMM isyanlara karşı önlem alabilmek için Hıyaneti Vataniye'yi kabul ediyor. Cevabımız A şıkkı. Dikkat. 10. sorumuz. Bu isteklerin Atatürk ilkeleriyle eşleştirilmesinde aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Soruya geçmeden önce size bir soru yöneltmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, ordunun siyasetten ayrılması için Atatürk döneminde gerçekleştirilen inkılap hangisidir? Hadi bakalım. Ordunun siyasetten ayrılması için Atatürk döneminde gerçekleştirilen inkılap. Şimdi sorumuz. Atatürk okullarda uygulanacak öğretim programlarının akıl ve bilim, toplumsal hayatın ihtiyaçları, yeni hayata uygunluk. Şimdi akıl ve bilim. Bu bizi laikliğe götürür. Bakın bazı öğrencilerim diyor ki hocam laiklik din ve devlet işlerinin ayrı tutulması değil midir? Tamam doğrudur ama laikliği akıl ve bilimde de araman lazım. Toplumsal hayatın ihtiyaçları bizi doğrudan neye götürür? Halkçılığa götürür. İkisi de aynı. Yeni hayata uygunluk ne demektir? Modern hayatı uygulamaktır değil mi değerli arkadaşlar? Çağdaşlaşmaktır, ilerlemektir. Bu bizi neye götürür? İnkılapçılığa götürür. Cumhuriyetçilik genelde siyasi alanlarla ilgilidir. Seçme seçilme gibi, çok partili hayat gibi. Cevabımız B şıkkı.
Kampı bitirdik sevgili arkadaşlar. Kampın sonuna geldik. Bundan sonraki süreçte artık denemeler gelecek. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.